Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından Adaklık Kurban Kesimhane Binası Tadilat Projesi yapım işine ait ihaleye hoş geldiniz. İhaleye EKAP üzerinden on dört firma döküman indirmiş bulunmaktadır. dokuz firma teklif vermiştir. bir sıra numaralı istekli Bilal Bilgi, iki numaralı istekli Abuzer Ekinci, üç numaralı istekli Feridun Çağlayan Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, dört numaralı istekli Tat Atık Yönetimi İnşaat Ticaret Limited Şirketi, beş numaralı istekli İbrahim Apa İnşaat Taahhüt Ticaret Limited Şirketi, altı numaralı istekli E S K Mimarlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, yedi numaralı istekli Ahmet Yıldız İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, sekiz numaralı istekli Abdurrahim Koçbay, dokuz numaralı istekli Onur Ömer Saygıdar. Teklifleri açıyoruz. Bilal Bilgi'den başlıyoruz. Bilal Bilgi'nin teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi bir milyon dokuz yüz doksan bin Türk Lirası. yirmi bir milyon dokuz yüz doksan bin Türk Lirası. Geçici teminatını indiriyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrol daha sonra sağlanacak. iki numaralı istekli Abuzer Ekinci'nin teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi beş milyon yüz otuz beş bin Türk Lirası. yirmi beş milyon yüz otuz beş bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Uygun, var deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz.
Teklif vermeye yetkili olunduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler doldurulmuş yeterlilik bilgileri tablosunda kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. üç numaralı istekli Feridun Çağlayan Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi yedi milyon dokuz yüz otuz bin Türk Lirası. yirmi yedi milyon dokuz yüz otuz bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler tabloda doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacak. dört numaralı istekli Tat Atık Yönetimi Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklif mektubunu açıyoruz. Teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif otuz dört milyon dokuz yüz doksan bin Türk Lirası. otuz dört milyon dokuz yüz doksan bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. İki tane var galiba. Toplamı kurtarıyor mu? Evet, süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. beş numaralı istekli İbrahim Apa İnşaat Taahhüt Ticaret Limited Şirketi teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif otuz iki milyon iki yüz kırk bin Türk Lirası. otuz iki milyon iki yüz kırk bin Türk Lirası.
Uygun deyip geçici teminatını indiriyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterliğe ilişkin bilgiler, yeterlilik bilgileri tablosuna doldurulmuş, var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacak. altı numaralı istekli E S K Mimarlık teklif mektubunu açıyoruz. Vermiş olduğu teklif otuz üç milyon üç yüz yirmi yedi bin Türk Lirası. otuz üç milyon üç yüz yirmi yedi bin Türk Lirası. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. yedi numaralı istekli Ahmet Yıldız İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi yedi milyon iki yüz bin Türk Lirası. yirmi yedi milyon iki yüz bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. sekiz numaralı istekli Abdurrahim Koçbay teklif mektubunu indiriyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi beş milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz Türk Lirası. yirmi beş milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz Türk Lirası.
Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerine doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. dokuz numaralı istekli Onur Ömer Saygıdar teklif mektubunu açıyoruz. Vermiş olduğu teklif yirmi sekiz milyon sekiz yüz doksan dokuz bin Türk Lirası. yirmi sekiz milyon sekiz yüz doksan dokuz bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler tablo üzerinde doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. Bu işe ait yaklaşık maliyetimiz otuz dokuz milyon dört yüz on üç bin yüz elli dokuz Türk Lirası elli dört kuruş. otuz dokuz milyon dört yüz on üç bin yüz elli dokuz Türk Lirası elli dört kuruş. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Tebligatlar EKAP üzerinden tarafınıza iletilecektir.